Yazıyor. Bahçeli MHP'yi sattın. AK Parti'ye bizi sattın. AK Parti ile nasıl bir oldun? Nasıl Recep Tayyip Erdoğan'la bir oldun? Kimle bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da kocam bir kilo domuz etini 7 dakikada yedi diyen dinsizlerle mi bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da sabah okunan ezan sesinden tiksiniyorum diyen CHP'li Sena'yla mı bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da şehitler ölmez, vatan bölünmez sözünden nefret ediyorum diyen CHP ile mi ittifak yapacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da Selahattin Demirtaş'a özgürlük isteyenlerle mi bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da PKK cenazelerine katılıp da ağlayanlarla mı bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da bu ülkenin şerefli komutanını, Türk milliyetçisi askerlerini, generallerini, apoletini sökeceğim diyen apoletsizlerle mi bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da ülkücü kanı elinde olanlarla mı bir olacaktık? Bunlarla bir olmaktansa Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmak şereftir, onurdur bizim içimiz. Bizim için. Hiç olmasa Recep Tayyip Erdoğan'ın elinde ülkücü kanı yok. AK Partilerin elinde ülkücü kanı yok. Bugün o CHP ile ittifak yapanlar Komünist Alper Taş'ı, Komünist Muharrem İnce'yi, Komünist Özgür Özel'i, Komünist Veli Ağababa'yı, FETÖ'cü Özgür Yılmaz'ı, Öztürk Yılmaz'ı nasıl bir araya geldiklerini izah etsinler. Düne kadar gerici, yobaz deyip başörtülülere Kara Fatma, böcek diyenlerle Saadet Partililer nasıl bir araya geldiler onu izah etsinler. Bizim AK Parti tabanıyla problemimiz yok ki. Allah, vatan, bayrak, devlet, millet, cami, ezan her şeyimiz aynı. Ayrımız gayrımız yok ki bizim AK Partililerle. Ama bizim CHP'nin tabanıyla problemimiz var. CHP'nin tabanıyla da problemimiz yok. CHP'nin tavanı komünist. CHP'nin tavanı PKK'lı. CHP'nin tavanı YPG'li.